بسم الله الرحمن الرحيم.
Sen ki alemlerin Rabbisin, bizleri yaratansın, Halık'ımızsın, ilahımızsın.
Fatiha serbest.
Hazreti Mevlana.
Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Sadakallahul azim.
Bütün misafirlerimizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyoruz.
Kendisini ben Kur'an'ın bendesi kölesiyim. Edep ve rükunları, ilke ve değerleri, musikisi ve benzersiz sema kültürü. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi başta olmak üzere bu toprakların yetiştirdiği tüm değerler kültürümüzün en sağlam halkalarını tesis etmektedir.
Alimlerin sultanı Hazreti Pir 749 sene evvel dünya sürgününden ebedi aleme göç ettiğinde ardında tüm insanlığı nesiller boyu derinden etkileyecek izler bıraktı. Onun dostluk ve hikmet kumaşı, irfan, tevazu ve kerem sahibi kişiliği yüzyıllardır medeniyetimize ve gönül ehli insanlara yol gösterdi. Medeniyetimiz onun değerleriyle yükseldi. Kadim şehrimiz onun huzuru ile huzurla doldu. Onun için ölüm bir ayrılık değil, aksine ebedi saadete ulaşmanın bir kapısıydı. Mevlana Hazretleri o kapıdan geçtiğinde artık en büyük aşkına, yerlerin ve göklerin yaratıcısı Hak Teâlâ'ya kavuşmuştu.
Bu yüzdendir ki onun ölümü hepimizin yüreğine şeb-i aruz olarak kazındı. Konya'nın gerçek anlamda İslam düşüncesinin ana merkezi haline gelmesinde hiç şüphesiz ki Hazreti Mevlana'nın ortaya koyduğu İslam düşüncesi etrafında gelişen fıkıh, itikat ve tasavvuf anlayışının katkısı çok büyüktür. O asırlardır olduğu gibi bugün de tüm insanlığı kucaklayan barış, hoşgörü ve kardeşlik mesajının sahibidir. Hazreti Pir gerek yaşadığı dönemde içerisinde bulunduğu toplumun, gerekse günümüz insanının maddi ve manevi birçok sıkıntısına reçeteler sunmuştur. 13. yüzyılın en sıkıntılı dönemlerinde dahi coşkun ve sağlam inancı Konya halkını her türlü zorluğa karşı bir arada tutmuştur. Tüm insanlığa rehberlik eden öğretileri de asırların oluşturduğu engellerin içinden sıyrılıp daha güçlü bir biçimde bugün bütün medeniyetler tarafından işitilmektedir. Farklılıkları zenginlik olarak gören medeniyetimiz, renkleri, dilleri, inançları, kültürleri farklı insanların asırlar boyunca kardeşçe yaşayabileceğini tüm insanlığa ispat etmiştir. Yaratılanı yaratandan ötürü seven, kucaklayan, dışlamayan, ötekileştirmeyen, hoş gören medeniyetimiz, savaşı barışa, düşmanlığı sevgiye, zulmü adalete, çirkinliği güzelliğe tercih etmiştir. Bu sebeptendir ki dünden daha fazla sevgiye, kardeşliğe ve dostluğa muhtaç olan dünyamız, Hazreti Mevlana'nın evrensel diline yeniden kulak vermek zorundadır. Mevlana Celaleddin Rumi'nin 749. Vuslat Yıl dönümünde ülkemizi ve şehrimizi teşriflerinden dolayı tüm misafirlerimize tekrar teşekkür ediyorum. Onun insanlığa kazandırdığı ve çağımıza kadar ulaşan değerlerini hayatımızda yaşamak temennisiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Mevlana Celaleddin Rumi bütün zamanları ve insanları kapsayan evrensel bir miras bırakmıştır. O, bütün insanlığı kucaklamış ve tüm insanlık tarafından kucaklanmıştır. Hiç kuşkusuz bugünün dijital çağ insanına da Hazreti Pir'in söyleyecekleri vardır. Onun yüzyıllar öncesinden gelen sesine kulak vermek, bir bilgelik ideali ve estetiğiyle dile getirdiği düşüncelerini anlayıp çözümlemek, irfanla <clears throat> dünyayı daha yaşanabilir kılmak ve bunları yeni nesillere aktarmak için bizlere önemli görevler düşmektedir. Tarihimizin en önemli irfan kaynaklarından biri olan Hazreti Mevlana'nın günümüze ve geleceğe ışık tutan düşünceleri, İnsan, insana ve yaşama ilişkin derinlikli söylemleri herkes için ufuk açıcıdır. Hazreti Mevlana'nın asırlar önce tüm insanlık için çizdiği istikamet, modern toplumun bireye kazandırmayı hedeflediği değerleri de içermektedir. İnsanlık mirası olan bu hakikatler dün olduğu gibi bugünkü insanın mayasında var olmaya devam etmektedir. Onun irfan yolu yolda kalmışlara ve yol arayanlara her asırda rehberlik etmiştir. İnsanlara dostluk, sabır ve tahammül aşılamıştır. 749. Vuslat Yıl dönümünde Hazreti Mevlana'yı rahmetle anıyorum. Anma törenlerini teşrif eden siz değerli konuklarımızı muhabbetle selamlıyorum.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله.
Ya Hazreti Mevlana Hak dost.
Ben.